Abi, sıkıntı var.
Ne oldu Remzi? Tamam, sen sakin ol. Ben senden bir şey isteyene kadar bekle. Vartolu ortalıktan kaybolmuş. Yamaç evini basmış. Dağılmışlar.
Emirleriniz?
Böyle yapacaksanız oynamayalım Nazım Bey.
Durumu sen biliyorsun Selim. Normalde bizi haberdar edecektin.
Çok merak ediyorsanız bu durum benim için de gol oldu. Bizimkiler yana yakıla para arıyorlar. Bir bahis işi yakaladılar. Bir çocuk bunlara yardım edecek. Çocuğun şartı da şu, babası hapisten kaçacak, bizimkiler de yurt dışına kaçıracaklar. Fakat Vartolu adamı aldı. Yamaç da onun peşinde. Onu almaya çalışıyor. Eğer bir saat içinde bulamazsa satılacak geriye bir tek bizim ev kalıyor. Durum bu.
Peki ya başarırsa?
Başarırsa iyi para kaldıracak.
Ama sen burada bizimle rahat rahat oturmaya devam ediyorsun. Öyle mi?
Ben işin kazasız belasız hallolmasını istiyorum. Başka bir şey değil. Siz farkında değilsiniz. Ben farkındayım. Beladan kurtulamıyor. Ama yavaş yavaş koku almaya başladı. Yani eğer bu işi başaramazsa her şeyi bir kenara bırakıp bize odaklanır. O yüzden ona küçük bir zafer yaşatmamız lazım. Küçük bir galibiyet vermemiz lazım yani.
Beyler, abiler, günün anlam ve önemini özetleyen bir atasözü geldi aklıma. Hatırlayalım hep birlikte. Hamama giren... Hadi bak.
Celasun.
İyi çözdük yalnız.
Şu yerlerin kafasını
Muhittin abi. Ahmet'le konuştum, gidiyormuşsunuz. Ben de gelebilir miyim?
Tabii kız, ayıp ediyorsun.
Bunlar öğreneceğim. Bunlar hep tecrübe işte. Baktığında.
Yamaç.
Abi.
Selim nerede oğlum?
Çağırdım paşamla. Abim işte biliyorsun.
Çok güzel eğlence var, başardılar.
Umarım bu iş dönüp dolaşıp bizim başımıza patlamaz Selim.
Biz işimizi dikkatli yaptığımız sürece patlamaz. Sende durumlar ne?
Sınırları zorlamaya başladım. Ama sanırım geri çekileceğim. İlaçları yeterince kullandı çünkü. Biraz daha kullanmaya devam ederse bu durum geçici olmaktan çıkacak.
Sık dişini. Sık dişini. Yani evde bir şey görmedik. Ya suskun ya hiç odasından çıkmıyor. Senin durumun?
Finans çığ gibi büyüyor. Şirkete yeni gelen parayla eski gelenlerin kar payını ödüyorduk. Ama artık yetmemeye başladı. Kasadan alıyorum. Gerçekten inanılmaz. Çukur'un parayı bu kadar çok sevdiğini bilmezdim.
İnsanlar en cesur kararlarını en çaresiz anlarında verirler. Ama bu kararlar her zaman doğru olmayabilir.
Churchill'dan mı bu?
Yok hayır. Benim, şimdi ben söyledim.
Eyvallah.
Selim, ipotekler gelmeye başladı. Tamam, kimseye bir aydan uzun yapmıyoruz. Ama bu iş uzamamalı. Bankadan kredi alabileceğim bir iş değil bu. Resmen Baykal Bey'in hazinesini yağmalıyoruz. Ama her güzel şeyin olduğu gibi onun da bir sonu var. Bu iş uzarsa biz patlarız. Biz patlarsak siz de patlarsınız. Yaptığımız her şey boşa gider.
Farkındayım. Biraz daha sıkın dişinizi, tamam? Sen de asma suratını. Kaybetmedik daha. Gol yedik sadece. Maç hala bizim.
Yamaç, Cem'in pederi ne yapacağız oğlum?
Abi baba oğul bir vakit geçirsinler bu gece. Yarın çıkarız abi yurt dışına sabah. Pasaportlar hazır değil mi zaten?
Hazır hazır.
Hazır hazır. Ha. E tamam. Bir hasret gidersinler. Yarın sabah bakarız.
Zehir gibi çocuklar var, zehir gibi bak.
Sen de şişti çekti. Ondan sonra neyse.
Abi topu açacak mı be?
Cumali abinin selamı var. Baba! Baba!
Baba! Baba! Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma.